Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Elif'le birlikte Popitlerle oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar, ben Elif, zaten biliyorsunuz.
Aha. Ve Elif'in kanalı da var. Elif'in videosunda, Elif'in kanallarında, öf niye konuşamadım. Elif'in kanalındaki bütün videoları izleyin. Harika <laughs> videoları var.
Kayra'nın videolarını da izleyin. Onda da güzel videolar var.
Ama Elif'in dünyanın, ama şimdi şöyle bir şey var. Dünyanın en saçma videolarını çekmek çok eğlenceli. O yüzden Elif'in kanalında bolca saçma video bulabilirsiniz eğer gülmek istiyorsanız. Elif'in kanalına gidin yani. <laughs> Eğer gülmek istiyorsanız.
Asaf'a gidin. Asaf Karataş. O daha çok saçma videolar çekiyor.
Evet, eğer gülmek istiyorsanız kanallarımızdaki videoları izleyebilirsiniz.
Ya ben niye çıkmıyorum? Bir saniye ya, şu defteri çek, ben de çıkacağım.
<laughs> Yap bakayım.
Ya bu taraf ses çıkmıyor.
Ama Elif'in kanalındaki o slime video...
Ben de
Ay, Elif'in kanalında bir tane slime videosu var. Dünyanın en komik şeyi. Bir gün onu da izlemenizi. <laughs>
arkadaşlar ben de kendi popitimi size göstereceğim. Hatta bugün göstereceğim.
Ne zaman?
Bugün. Bugün dedim ya sana zaten.
Nasıl göstereceğim bugün?
Video çekip göstereceğim. <laughs> Tövbe. Nasıl göstereceğim? Uzayda göstereceğim.
Aynen, uzayda göster.
Ya bir sarıyla mı oynayacağım, maviyle mi oynayacağım?
İkisiyle.
Hayır.
Sarıyla.
Tamam. Aa! <laughs> Bana şiddet uyguluyor arkadaşlar. Lütfen abonelikten çıkın.
Hayır. <laughs> Zaten hiç kimse abonelikte değil ki. Nasıl çıkabilirsin?
Sıfır mı?
<laughs> Hayır, sıfır değil, bir. O birinde kim olduğunu bilmiyorum. Cengiz Han falandır herhalde, bilmiyorum.
Cengiz Han sen çıkın. Ben de çıkacağım.
Çıkma. Ben de senin çıkacağım.
Tamam. Zaten sen olmadım ki. Eve gidince olurum. Ya bir şey diyeceğim.
Tamam.
Seninki gerçekten Kayra Yılmaz mı? Ben Kayra Yılmaz dediğimde saçma saçma erkekler çıkıyor.
Karya Yılmaz. <laughs> Ben erkek miyim? <laughs>
<laughs> Evet.
Muhtemelen kanalıma abone olan bir Cengiz Han var, o kadar.
Bir de ben.
Bir de Elif. Başka pek birisi yok.
Olacağım ama. Ama şey
Acaba Cengiz Han bu videoyu izliyor mu?
senin popitinde hiç ses çıkmıyor ki.
Çünkü aşurta.
Bir de elime bakacağım.
Ha, bu arada size dışarısını göstereceğim.
Bugün yaz mı geldi, kış mı geldi belli değil.
Hava aşırı şekilde yağmur yağıyordu ama artık pek yağmıyor. Aynadan kendimi çekeceğim. Elif ne yapıyorsun masanın altında ya? Masanın altına girmiş. Merhaba ayna.
Ne yapıyorsun?
Şurada yapıyorum.
Mi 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 mi. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim.
Ben
Bakın bu benim. Bir saniye, nerede? <laughs> Heh, bak bu benim bebekliğim.
Merhaba, çok tatlı.
Bu da anne. Bu da benim.
Tamam.
Bu da Elif. Ha, bir de bir tane daha şey. Bakın bu da benim.
Ha şurada.
Ama burada çok küçüğüm. Burada da çok küçüğüm. Burada da çok küçüğüm.
Her şeyde küçüksün tövbe yarabbim.
<laughs> Ha şurada, şurada, şurada. 100 milyon kere ha şurada. <laughs> Me, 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 stand for me, share me, me, post, care, Morris, girl, and have a baby. Pink, I may be alive. Aa, uyumuş. Üstünü örteyim de üşümesin çocuğum. Örttüm. <laughs> Neyse, videomuz bu kadardı. Bye bye.